Kazakistan ticari faaliyetlerinde Türkiye özel bir öneme sahip bildiğiniz gibi. İki ülke iş ilişkileri her gün daha büyük hacim kazanıyor. Türkiye-Kazakistan ticari ilişkilerinde yakalanan ivmeyi bize Güzel Zaytova konuğuyla birlikte değerlendirecek.
Evet, Müstakil Sanayici ve İş İnsanları Derneği MÜSİAD Kazakistan Başkanı Yılmaz Kesen yayın konuğumuz olacak. Şu anda kendisi yanımızda bulunuyor. Genel olarak MÜSİAD'ın Kazakistan'daki faaliyetleri ve Türkiye ile Kazakistan iki kardeş ülke arasındaki ticari ilişkilerinin daha da güçlendirilmesine yönelik yürütülen faaliyetlerle ilgili bilgiyi aktaracak kendisi. Mikrofonu uzatıyorum Sayın Yılmaz Kesen'e. Sayın Yılmaz Kesen, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sayın Kesen, genel olarak MÜSİAD'ın Kazakistan'daki faaliyetlerinden bize bahseder misiniz?
MÜSİAD olarak 2018 sonunda ilk açılışımızı yaptık. Burada resmi kuruluşumuzu yaptık. Bugün itibariyle 70'e yakın üyemiz, 180 küsür MÜSİAD gönüllümüz vardır. İlk açılışımızdan itibaren Kazakistan'ın Atameken Ticaret Odası'yla memorandumumuzu imzaladık ve Kazakistan'ın belirli yatırım ajanslarıyla bir birliktelik anlaşmaları imzaladık, memorandumları imzaladık. İki ülke arasındaki ticari hacmin, ticari çalışmaların artırılması, daha yukarıya çekilmesi amacıyla çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Bunun dışında işte belirli üniversitelerle memorandumlarımız var, işbirliği anlaşmalarımız var. Üniversitelerdeki öğrencilerin çıraklık eğitimleriyle ilgili ve yetiştirmeleriyle ilgili Türkiye'deki organizasyonları, Türkiye'deki MÜSİAD firmalarımızla eğitimlere gönderiyoruz, yönlendiriyoruz. Bu tür çalışmalar yapıyoruz. Belirli dönemlerde iş heyetlerimiz geliyor, iş insanları heyetlerimiz geliyor farklı sektörlerden. Her birkaç ayda bir işte bir 40 kişilik heyetimiz oldu, bir 25 kişilik heyetimiz oldu. En son bir 10 kişilik heyetimiz oldu. Bu heyetlerimizle buradaki aynı sektörlerdeki olan firmalarla bir araya getirip B2B görüşmeler yapıyoruz ve bunlara bu heyetlerimizle buradaki firmalar arasındaki işbirliği anlaşmalarını da yardımcı oluyoruz. Hem hukuksal hem de işbirliği ve bağlantı açısından destek oluyoruz iş insanlarımıza.
Peki Sayın Kesen, Türkiye ile Kazakistan'ın iki kardeş ülke arasındaki hem kardeşlik hem ticari ilişkilerinin daha da güçlendirilmesine yönelik iki kardeş ülke arasındaki ikili karşılıklı ticaret hacminin 10 milyar dolara yükseltilmesine yönelik ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz?
Bizim her iki senede bir Türkiye'de MÜSİAD fuarımız olur. MÜSİAD fuarımızda biz Atameken'le işbirliği içerisinde her dönem 80, 100, 120 gibi firma götürüyoruz Türkiye'ye.
Bu firmalarla zaten Türkiye'deki aynı sektörde olan firmaları birleştiriyoruz veya onların ilgisini çeken sektörlerle bağlantı kurdurtuyoruz, gerekli anlaşmaları yaptırtıyoruz. Bunun dışında dediğim gibi belirli dönemlerde iş insanları heyetleri getiriyoruz buraya ve bu iş insanları heyetleriyle B2B ve iş formu organizasyonları yapıyoruz. Türkiye'mizi burada MÜSİAD olarak, MÜSİAD Kazakistan olarak hem Türkiye'mizi hem Türkiye sanayimizi, imalatımızı en iyi şekilde Kazakistan'da temsil etmeye çalışıyoruz, tanıtmaya çalışıyoruz.
Yayınımıza katıldığınız için, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi günler, iyi yayınlar.
Evet, MÜSİAD Kazakistan Başkanı Yılmaz Kesen yayın konuğumuz oldu. MÜSİAD'ın Kazakistan'daki faaliyetlerini ve iki kardeş ülke arasındaki hem kardeşlik hem ticari ilişkilerinin daha da güçlendirilmesine yönelik yürütülen faaliyetlerle ilgili bilgiyi aktardı diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Güzel Zaytova ve konuğuna teşekkür ediyoruz değerli izleyenler.